Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebb. Ma aghna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'atuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Okuduğumuz Sure-i Celile Tebbet suresi olarak biliniyor. 5 ayeti kerimedir ve Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş surelerden biridir. Tabi surelerin malumunuz sebebi nüzulleri var. Yani bu ayeti kerime hangi sebeple indi, hangi olay üzerine indi? Buna Arapça ifadeyle sebebi nüzul diyoruz. Her surenin sebebi nüzulü olmayabilir. Mevla Teala Hazretleri herhangi bir sebep olmadan bir ayeti kerimeyi de tabii ki indirebilir. Veya bir sureyle ilgili farklı sebebi nüzuller de rivayet edilebilir. Bunu çünkü kaynaklarımızda biz rastlıyoruz. Genelde de bunlar içerisinden en meşhur olanları tercih edilir. Ve bu sebebi nüzul olarak biz zikredilen ayetlere baktığımız zaman, yani bu ayetle ilgili sebebi nüzul var diye tefsir kaynaklarında rastladığımız ayetlere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in tamamının yaklaşık %10'unu teşkil ediyor. Yani %90'ının sebebi nüzulü bilinmiyor ama Kur'an-ı Kerim'in %10'una yakın ayetlere baktığımız zaman kendisiyle ilgili sebebi nüzul bulabiliyoruz.
Şimdi bu ayet-i kerime malumunuz Ebu Leheb hakkında indi. Ebu Leheb kimdir? Önce onu tabi tanıtmak, bildirmek gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özbeöz amcasıdır Ebu Leheb. Yani Abdülmuttalib'in oğlu, asıl adı da Abdüluzza. Malumunuz onların putları var, taptıkları. Uzza da o putlardan birisi. Tıpkı bizim nasıl ki işte Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim gibi Allah'ın adını abd ekiyle birleştirerek, yani Allah'ın kulu ya da işte Rahman'ın kulu, Rahim'in kulu dediğimiz gibi onlar da putlarının kulu olarak onlara nispet ederek bu isimleri kullanıyorlardı ki Ebu Leheb'in asıl adı da Abdüluzza'dır. Ama Ebu Leheb de onun bir lakabıdır. Onunla lakaplandırılmış. Sebebine gelince yanaklarının kırmızı olduğu anlatılıyor. Yani işte yanaklarında bir kızarıklık var. Leheb de ne demek? Alev demek. Dolayısıyla o kızarıklıktan dolayı böyle bir lakap konulmuştur. Veya sinirlendiği zaman işte yüzü kızarırdı. Dolayısıyla ondan dolayı Ebu Leheb dendi. Alev'in babası dendi diye kaynaklarımızda da geçiyor. Mevla Teala da onu ismiyle değil lakabıyla anıyor. Yani Abdülüzza'nın iki eli kurusun demiyor. Ebu Leheb'in iki eli kurusun deniyor. Burada da farklı bir aslında mana var. Neden? Çünkü ayet-i kerimenin devamında da ne diyor Allah-u Teala? Seyasla naran zâte leheb. Alev sahibi ateşe atılacak, oraya girecek. Dolayısıyla Ebu Leheb diye, alev babası diye isimlendirilmesi de yine onun her ne kadar dünyadaki o lakap vecihi farklı olsa da, işte yüzünün kızarıklığından dolayı vesaire denilmiş olsa da aslında Mevla Teala'nın Ebu Leheb diye onu isimlendirmesinin sebebi çünkü bir gün o alev sahibi olan ateşe girecek, orayı bulacak. Ondan dolayı Allah-u Teala Ebu Leheb ismini Kur'an-ı Kerim'de o lakabıyla onu anıyor. Peki neden onunla ilgili bu ayet-i kerime nazil oldu? Ki şunu da belirtmek gerekiyor. Müşrikler hakkında tabi bazı ayetler nazil olmuş. Geçmişteki surelerde de biz bunlardan bahsettik. Efendim As bin Vail ile ilgili, Velid İbni Muğire ile ilgili bazı ayetler tabi zikrediliyor. Ama hiçbirisinde adı açıkça geçmiyor. Kur'an'da adı açıkça zikredilen tek müşrik Ebu Leheb'tir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geçmeye çalışmış, engellemeye çalışmış, ona çok eziyetler etmiş. Halbuki amcası olmasına rağmen amcası, diğer amcası Ebu Talip onu ne kadar efendim muhafaza etmiş, korumuşsa o da o kadar köstek olmuştur.
Dolayısıyla bu ayetler onun hakkında inmiştir. Olay şöyle cereyan ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki ilk emirlerden birisi ayet-i kerimede buyruluyor. Estaizu ve enzir aşiretekel akrabin. Mevla Teala Hazretleri en yakın akrabalarını, aşiretini uyar, onları korkut buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tebliğe tabii ki en yakınlarından başlıyor. Bir gün Efendimiz sabah vakti Safa tepesine çıkıyor. Bunu İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Ve orada o tepeden insanlara sesleniyor. Ya sabaha, ya sabaha şeklinde bir nida. Ya sabaha yani olağanüstü bir durum var demek oluyor. Yani ey sabahçılar toplanın, etrafıma gelin, bir şey diyeceğim, önemli bir şey söyleyeceğim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o tepeden insanlara sesleniyor. Ve tabi Mekkeliler oraya toplanıyor. Ebu Leheb de onlardan birisi oraya geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakınız onlara önce şöyle diyor. Ben bir düşmanın sabah size baskın yapacağını veya akşam size baskın yapacağını haber versem, böyle bir duyum aldım size bunu bildiriyorum desem inanır mısınız bana? Evet diyorlar, şüphesiz inanırız. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yalan konuşma ihtimali yok. Onlar nezdinde de öyle. Çünkü Muhammedül Emin olarak biliyorlar. Yani güvenilirdir, emindir. Yalan konuşma ihtimali yoktur. Tabii ki inanırız diyorlar. Efendimiz bunun üzerine tabii kendisinin Allah'ın peygamberi olduğunu, Allah'a iman etmeleri gerektiğini, işte onları İslam'a davet ettiğini söyleyince tabii orada başta Ebu Leheb olmak üzere bunun için mi bizi buraya topladın ve tebbenlek diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir ifadeyle kahrolasıca gibi bir anlamı var tabii Arapçada, bir hakaret ve bundan dolayı mı bizi buraya topladın diye tahkir ederek hemen arkasını dönüp oradan uzaklaşıyor. Ve onun üzerine Mevla Teala Hazretleri işte bu ayetleri indiriyor. Tebbet yeda Ebi Leheb buyuruyor. Tebbet yeda Ebi Leheb. Tebbet kurusun. Yeda Ebi Leheb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. İki eli kurusundan maksat tefsirlerde hem yani tabi zahiri anlamda iki eli kurusun gibi bir mana çıksa da burada mecazi anlamda şöyle bir manadan bahsedebiliriz. Hem dünyası hüsran olsun hem ahireti hüsran olsun. Yani dünyada da efendim gün yüzü görmesin, ahirette de gün yüzü görmesin. Orada da cehennemlikler arasında olsun anlamında.
Ve teb, ve zaten kurudu da, helak oldu da. Mazi sigasıyla geliyor. Neden? Çünkü vuku'u kesin. Yani meydana gelmesi kesin olan olaylar Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala mazi sigasıyla gerçekleşmiş bir iş gibi zikrediyor. Evet. Şimdi bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'in hak kitap olduğunun delillerinden de birisidir aynı zamanda. Tabii ki burada şüphemiz yok ama hani inkar edenler Kur'an-ı Kerim'i haşa Hazreti Peygamber'in uydurduğunu, kendi kafasından bunu söylediğini iddia eden o kafirlere cevap olarak bu ayet-i kerime gösterilebilir. Neden? Çünkü şimdi eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri bir vahiy ile değil de kendi kendine söylemiş olsaydı. Şimdi ayet diyecek, yani Allah-u Teala bir ayet indirdi Ebu Leheb'le ilgili, onun cehennemlik olduğuna dair. Ama sonrasında diyelim bir iki sene sonra, çünkü bu ayetler Mekke döneminde ve Efendimizin nübüvvetinin ilk yıllarında inen ayetler. Bir iki sene sonra veya bir zaman sonra Ebu Leheb dese ki ben pişman oldum yaptıklarımdan, tövbe ettim. Ne olacaktı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir, yani eğer biz onun haşa tabii ki böyle bir şey düşünülemez bile ama kendinin uydurduğunu düşünecek olsak böyle bir riski göze alabilir mi? Alamaz. Çünkü yarın öbür gün iman ettim dese ne olacak? O zaman hani Allah-u Teala onun hakkında cehennemlik olduğunu söylemişti, ayet inmişti. Dolayısıyla ayet indirilmesi, dolayısıyla onun da Müslüman olmadan o şekilde ahirete irtihal etmesi Kur'an'ın hak bir kitap olduğunu ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bunu uydurma ihtimalinin olamayacağının göstergelerinden birisidir. مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Ne malı ona fayda verdi ne de kazandıkları. Keseb, kesb, kazanmak demek. Yani tabii o toplumda müşrikler arasında, işte o dönemki tabii cahiliye toplumunda önemli olan iki unsur var. Birisi mal, birisi de evlat. O yüzden hatta tefsirlerde de ve ma keseb, kesbettiğinden maksat evlattır diye geçiyor. Bu birçok tefsirde kesebeyi evlatları diye efendim tefsir ediyor müfessirler. Üç tane evladı vardı, erkek evladı vardı Ebu Leheb'in ve onlarla övünüyordu. Dolayısıyla ne o evlatları ne de malı ona fayda vermediği. Hatta ölümü Ebu Leheb'in çiçek hastalığı dediğimiz hastalığa yakalandı. Ondan sonra öldükten sonra da bedeni artık çürümeye başladı. Ağır kokular gelmeye başladı. O kendi çocukları bile yanına yaklaşamadı. Kendisiyle övündü. Malı da fayda etmedi. O güvendiği çocukları bile kendi yanına yaklaşamadı. Başkaları onu alıp defnetmek durumunda kaldı.
Evet. Seyasla naran zâte leheb. Alev sahibi olan ateşe atılacak, girecek. Yakında seyasla bir sin ile muzarinin başına bir sin geliyor. Bir de sevfe geliyor. Sevfe uzak demek ama seyasla çok yakında gelecek, çok yakında girecek demektir cehenneme. Ve emraatuh, ve onun hanımı da. O da çünkü bu konuda Ebu Leheb'i destekleyen, onu hatta kışkırtan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle mücadele eden önemli bir unsurdu Ebu Leheb'in hanımı. Dolayısıyla kendisiyle birlikte o da, hanımı da aynı şekilde cehenneme girecek. Hammaletel hadab. Hanımının vasfıdır bu, haldir ondan. Ne olduğu halde? Odun taşıyıcı. Odun taşıyıcı olan hanımı da cehenneme girecek. Şimdi odun taşıyıcı ne demek? Bununla alakalı iki farklı şekilde düşünülebilir, mana verilebilir. Bir, odundan maksat söz taşımak demektir. Çünkü söz taşıyarak fitneyi alevlendiriyordu ve böyle bir faaliyet içerisindeydi. Ondan dolayı odun taşıyıcı demek söz taşıyan demektir. Peki neden söz değil de odun denmiş? Çünkü tıpkı odun ateşleri tutuşturup alevlendirdiği gibi söz taşıyıcı olan kişinin durumu da işte bir yerden bir yere söz taşıyarak oradaki fitneyi alevlendirdiği için söz taşıma odun taşımaya benzetilmiştir. Böyle bir teşbih vardır. O yüzden hammaletel hadab denmiştir. Böyle bir tefsir de var. Veya bizzat odun taşıyan. Peki o ne demek? O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gece vakti yollarına gidip çalı, çırpı, işte diken vesaire gibi şeyleri toplayıp onun yoluna döşüyordu. Ki Efendimiz yürüdüğü zaman o yollardan işte ayakları kanasın, zorlansın, eziyet çeksin diye Efendimizin yoluna böyle çalı çırpı döşüyordu gece vakti gizlice. Ondan dolayı hammaletel hadab diye vasıflandırdı Allah-u Teala Hazretleri. Evet. O da onunla birlikte aynı şekilde cehenneme girecek. Fi cidiha hablum min mesed ve boynunda da sıkıca örülü bir ip vardır. Cehennemde, cehennem ateşi içerisinde boynunda da o sıkıca örülü olan bir ip olduğu halde cehenneme girecek. Evet, Allah-u Teala Hazretleri hidayet nasip etmeyince, hidayetini dilemeyince bir insanın doğru yola girmesi mümkün olmuyor. Velev ki Hazreti Peygamber'i görse, o kadar şeylere şahit olsa bile, hatta öz amcası olsa bile tıpkı Rabbimizin Kur'an'da ifade ettiği gibi inneke la tehdi men ahbebte, ey Habibim sen istediğin kişiyi hidayete erdiremezsin buyurduğu gibi Mevla Teala'nın dilemesi olmayınca işte müşrik olarak ahirete gidebiliyor. Rabbim imanımızı muhafaza edebilmeyi, iman üzere bir hayat yaşayıp yine iman ile Rabbimizin huzuruna varabilmeyi bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.